Nihat'ı karşılarına alacaklarına beni karşılarında görmek istediler.
Şaşırmadım. Ben elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Mustafa abi, Anıl, Alp bir grup olmuş. Almeda, Nihat farklı bir tarafta.
Yani Serhat giderse ağlayacağım.
Tilki ile aslandan dost olmuyormuş.
Ama Nihat'a ağlamam.
Birleşmenin ardından ilk dokunulmazlık sembolü oyunu. Bakalım bu hafta dokunulmazlık sembolü kimin olacak?